Ayşe Öğretmenin Atölyesi'nden hepinize iyi akşamlar sevgili çocuklar. Bugün kanalda biliyorsunuz canlı yayınla onluk ve birlik kavramına giriş yaptık. Şimdi bununla ilgili kısa bir etkinlik videosu hazırlamak için bu çalışma sayfasını yapacağım. Bir tekrar edip pekiştirmiş olacağız biz bu videoyla birlikte. Şimdi ne yapıyorum? Şuradan hemen kalemimi alıyorum. Evet. Kalemle birlikte etkinliklerimizi yapmaya başlayabiliriz. İlk örneğimde bana diyor ki çocuklar noktalı yere diyor onluklarını ve birliklerini yazın bu sayıların diyor. 10 sayısı var. Ne demiştik biz ders anlatırken bugün? Şuradaki basamağım benim birliklerimi, buradaki de onluklarımı oluşturuyor. Yani 10 sayısının içinde bir tane onluğum, 0 tane de birliğim var. O halde 20'nin içindekileri nasıl ayıracağım ben? 2 tane onluğum ve 0 tane birliğim olacak benim, değil mi? İniyorum aşağıya doğru, 13'ün içine bakıyorum. Neydi? Baştaki benim onluğumu ifade ediyordu. 1 onluk, 3 birlik diyorum. Evet. 16'ya geldim. 16'yı nasıl ayıracağım peki? 1 onluk, 6 birlik diyorum sevgili çocuklar. Bu örneğime geldim. 19, bir tane onluğum var ve 9 tane birliğim var sevgili çocuklar. 9 çok iyi olmadı ama sanırım anlaşılıyordur. 11'i nasıl ifade edeceğim ben peki? 1 onluk, 1 birlik diyorum. 38'i nasıl ifade ediyorum? 38'de diyorum 3 tane onluk var ve 8 tane de birlik var diyorum. 46'da 4 tane onluğum var ve 6 tane birliğim var benim. Devam edelim aşağıya doğru. 24'ün içinde 2 tane onluğum var. 4 tane de birliğim var. Geldim 50'ye. 50'nin içinde 5 tane onluğum var. 0 tane birliğim var sevgili çocuklar. Diğer etkinlikte de, yani sesiyle gösterdiği etkinlikte de çocuklar tam tersini istiyor bizden. Bu defa onlukları ve birlikleri vermiş. Bu onlukları birlikleri verilen sayıyı bizim yazmamızı istiyor. Bir onluk ve iki birlikten oluşan sayı kaç? 12. Evet, yazalım. Bir onluk ve 8 birlikten oluşan sayı 18. 2 onluk ve 2 birlikten oluşan sayı 22. 1 onluk ve 0 birlikten oluşan sayı 10. Evet. 2 onluk ve 5 birlikten oluşan sayım kaç? 25.
Devam ediyorum. 4 onluk ve 8 birlikten oluşan sayım kaç? 48. Devam edelim alttakiyle. 5 onluk ve 5 birlikten oluşan sayımız kaç bizim? 55. Evet. 3 onluk ve 3 birlikten oluşan sayımız da 33'tür sevgili çocuklar. İnelim aşağıya doğru. 3 onluk ve 4 birlikten oluşan sayımız nedir bizim peki? 34. Evet. Şimdi bakalım 5 onluk ve 4 birlikten oluşan sayımız nedir? 54 sevgili çocuklar. Şimdi diğer sayfadaki etkinliklerimizi yaparak konuyu iyice pekiştirmeye devam edelim. Aşağıdaki sayıları onluk ve birliklerini örnekteki gibi ayırın diyor. Şöyle yapalım. Şimdi burası birliklerim, burası onluklarımı gösteriyor. Sanırım fazla indirdik. Evet. Burası onluklarımı, burası birliklerim, burası onluklarımı gösteriyor. Yani şurası birlik, şurası onluk. 29'un içinde nedir? 9 tane birliğim var, 2 tane onluğum var sevgili çocuklar. İndiriyorum aşağıya doğru. 32'nin içinde 2 tane birliğim var. Şu 2'ni şu çengelini de yapalım. 3 tane de onluğum var sevgili çocuklar. Geliyorum 40'a. 40'ın içinde 0 tane birliğim var. 4 tane de onluğum var. Tekrar söylüyorum. Burası benim birliklerim. Burası onluklarımı oluşturuyor. Son örneğimizde de tam tersini istiyor bizden. Birliklerini ve onluklarını vermiş. Sayıyı yazmamızı istiyor. 3 birlik ve 2 onluk ya da 2 onluk ve 1 birlikten oluşan sayı. Birliklerim neresiydi? Burası. Onluklarım neresiydi? Bu. Evet. Sayı oluştu, görüyor musunuz? 23. Burası neydi? Birlik. Evet, birliklerimi aldım, buraya yazdım. Burası da onluğumdu benim. Onluğu da aldım. Buraya ekledim. Sayı kaç oldu sevgili çocuklar? 40. Son örneğimize de bakıyoruz. Birliğimi aldım. Buraya yazdım. 8. Onluğumu da aldım. Buraya ekledim. Sayı kaç oldu? 28. Şimdi bu örneğimde de ne diyor bize? 5 tane birlik aldım. Buraya yazdım. 5 tane onluğu da aldım. Buraya yazdım sevgili çocuklar. Ve oluşan sayı kaç oldu? 55. Tekrar söylüyorum. Bugün onluk ve birlik kavramına giriş yaptık. Karşımıza çıkacak örnekler bu şekilde olacak çocuklar. Bundan sonra yapacağımız çalışmalar genelde bu örnektekiler gibi olacak. O yüzden böyle bir video çektim sizlere. Şimdilik hepinize iyi akşamlar, hepinize sevgiler diliyorum. Hoşça kalın.